Kardeşlerim, demokratikleşme meselesine geliyorum. Şu ülke demokratik midir? Hayır, hayır. hayır. İnanın bu ülke demokratik geçinen diktatörler ülkesidir. Ve bizi diktatörler yönetiyor? Ama etiketleri demokratik. Ne diyor? Gitmem diyor. E nasıl gitmezsin ya millet sana git diyor. O zaman gel referandum ya. Sor bakalım millete, kalalım mı gidelim mi? Şu soruyu sor. Bu milletin eğer yüzde elli size kalın diyorsa başımız gözünüz üstüne. Ama bu milletin yüzde elli size gidin diyorsa gitmeye mecbursunuz. <laughs> Yarın merkezi yönetimi aldığımızda da merkezi yönetimler olarak yine halkımızla bütünleşeceğiz. Halkımıza diyeceğiz ki iki yıl sonra, üç yıl sonra Gelin bir referandumla devam mı tamam mı? Devam diyorsanız kalırız, tamam diyorsanız çekiliriz. Niye? Halk memnun olmadıktan sonra zorla bunun başında kalmak iyi niyet ifadesi değildir. O ne diyor? Kötü niyet ifadesidir. Bir taraftan egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyeceksin. Ondan sonra da beş yıl gelmeden millete hiç müracaat etmeyeceksin. O zaman anayasa onun yanına 5 yılda bir egemenlik kayıtsız şahsiyet.